Çocuğunuzu stresle tanıştırdınız mı? Tanışmasın diye çaba sarf edip onu koruyup kollarken aslında ona zarar verdiğinizi hiç düşündünüz mü? Çocukların stresle tanışmaları onların psikolojik sağlamlık becerileri üzerinde son derece olumlu etkiler yaratıyor. Biz çocuklarımızı günlük stresle, olumlu stresle tanıştırmalıyız. Olumlu stresle, günlük stresle kastettiğimiz şey çocuğun herhangi bir görevi yapmakta zorlanırken yaşadığı stres. Bir ödevi zamanında yetiştirmek isterken ama zamanı yönetemezken yaşadığı stres. İşte çocuklarımızı bu stres türüyle kontrollü olarak tanıştırmakta ve o stresi yönetmeye çalışırken onları kontrollü olarak biraz yalnız bırakmakta fayda var. Bu yüzden zaman zaman çocuklarınızı stresle baş başa bırakın ve onların stresle tanışmasına izin verin.